Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, sesi çok açık zaten. Bugün sizlerle şu an okuldayım arkadaşlar ve internet yok. Bu da internetsiz bir oyun. Siz de görün. Bugün günlerden John Cena arkadaşlar. Bugün John Cena oynayacağız. Yani John Cena'yla. Hem de takımçı. Bugün günlerden John Cena. John Cena. John Cena. Okulda şu an kimse yok arkadaşlar. Herkes gitti. Den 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 den. Arkadaşlar önceki parkurda bayağı hile yapmıştım galiba. Onun için özür dilerim ama yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar. John Cena. Dan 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 dan. Dan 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 dan. İlk kim geliyor? Ben tabii ki bu olacağım. Şu an buyum ama. Arkadaşlar bu Andre the Giant Oberzik demek. Tundra'da şey Rusev. Bu arada biliyorsunuz Andre the Giant öldü. Biliyorsunuz ki. Kalp krizinden öldü. Ama hala oyunda var. Merak etmeyin arkadaşlar, bu değiliz. His name is John Cena. John Cena'yız. Gel ben John Cena. Dın dın dın. Dünya şampiyonu John Cena. Dın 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 dın. Dın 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 dın. John Cena'yla ezan okunuyor. Ezan sesini duyabilirsiniz. Bugün günlerden You Can See Me. Bunu Yere attım ya, vallahi belim gitti yemin ediyorum. Tut abi şunu. Kaldır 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 kaldır. Hadi. Of, kalkmıyor kalkmıyor. Ah. Belim hocam. Ya diyeceğim seni ha. Sen de döveyim ben de döveyim. İkimiz de bu maçı. Bu arada ona aboneye geliyoruz arkadaşlar. Video çok bir şey değil. Allah. Çok bir şey değil. Daha kanal taze. Rusev bir git ya. Ya çocuk. Oha oha oha. Hocam ya. Birisini döv ya. Hop break, hop break, hop break. His name is John Cena. Oh, hadi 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 hadi. Geliyorum, bir dakika, şunu biraz daha döveyim. Hemen geliyorum. Ay, kolunu kıracağım senin, o kolunu kıracağım. Sen öldün ki niye oyuna katıyorlar seni? Hadi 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 hadi. Pes edeceksin. Hocam kov şunu. Ben orada video gelmeyecek dedim ama zaten internetin gerekmişti. Çekmiyor. Hop be hayvan, hop be hanım evladını mı? Hop yine baş. Aa, hocam hocam. Belim. O hocaya bak lan. Menajeri dövüyor hoca. Oha. Hocam sakin ol. Oha. Hocanın üstüne atladı, adam yere yapıştı resmen. Sümüklü böcek gibi yapıştı. Çok ağır, çok ağır. Öküz gibi adam topa çıkıyor. Yuvarlanıyor yemin ediyorum. Vay, John Cena geliyor. Kimse John Cena ben. Benden oynamıyor. Gel, gel. Rusev'le gel. Gel, come on.
Bizim adam neredesin? Ya bizim adam nerede ya? Gelsene maçı izleyeceğine menajer misin oğlum sen? Gel ya. Hadi bulldog. Bunu hemen finish'e de çekelim. Bu biter ya. Çık, çık dışarı. Şunu düzelt. Aslında içeri mi alsam ya? Dur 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 dur. Yine şarkı söyledim. Vurma. Heh. Vurursak eğleniyoruz. Gel buraya. Al bakayım. Al. Al sana. Al. Al. Al sana. Al sana. Ama şimdi bittim. E'ye geliyor. E'ye. E'ye geliyor. E'ye geliyor. Wow, bunun işi bitti. Hadi hocam say. One. Two. Dun dun dun. Geç kaldın dostum. E'ye ile You can see me. Dün, dün, dün. Çekil lan. Dün, dün. Dünya şampiyonu John Cena. Dün, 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 dün. Dün, dün, dün. Yeni bir John Cena'ya görüşürüz. Arkadaşlar, deli bir maç buldum. Team Sierra, yani Team John Cena, Sierra John Cena demek. Team Seth Rollins. Abi süper maç buldum. İnanılmaz. Wow. Şok şok şok. Ben John Cena olmak istiyorum yalnız. John Cena, John Cena. Sadece John Cena gelmeyecek arkadaşlar. Başkaları da gelecek. Brock Lesnar gelecek. Roman Reigns gelecek. Seth Rollins gelecek. Big Show gelecek. Hepsi gelecek yani. Aklınızdan tüm geçen güreşçiler gelecek. Türk güreşçi bir tane vardı da. O hariç.
Bu da son maç yani. Ne bu? Geldim arkadaşlar. Kuzenim de geldi. Şu an okulda video çekiyoruz yani. Hayatımda ilk defa böyle okulda video çekiyorum. Ben kim? Tabii ki de bu takım oynayacağım. Ben JOHN CENA. Ne demiştik? Bugün günlerden dın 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 JOHN CENA. Öf ya, bunun adı ne? Geçemediler. Geç geç geç. Bu da JOHN CENA olmadığı için ben olmadım. Kuzenim de geldi. Şimdi oha tostçu. Bu değil.
RKO.
JOHN Cena'nın RKO'su.
Biliyorum tabii ki de. JOHN Cena, you can see me.
İnşallah JOHN Cena, JOHN Cena, Randy Orton. Aha geldi. Dın dın dın. Ben.
Dun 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 dun.
Bu olabilir miyim?
New, new, new.
Bu olabilir miyim? Bu. İşte bu.
New, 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 new.
Dın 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 dın.
New, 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 new.
Kemeriyle geliyor. Kameralara bakacak şimdi JOHN CENA. Bir dakika.
Your name is John Cena. Yok. His name is mi dedim? His name is JOHN CENA.
Kendi yüzünü görebilir misin JOHN CENA? Öyle de değil mi?
You can see me.
Oo, yalnız Ryback var. Big Show galiba.
Big Show.
Kamera. Kameralara el salla JOHN Cena.
Deli dana Big Show.
Kameralara el salla JOHN CENA. Oraya değil, orada değil. Ne yapıyorsun?
Ih. John Cena'cığım ne yapıyorsun? Tamam artistsin anladık da.
Tamam.
Yani insanların üstüne düşebilirsin yani.
Neyse, gerek yok. Dın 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 dın. Vay be, adamın dibi geliyor. Ryback, Dolph Ziggler, Big Show, Deli Dana Big Show. <gasps> Onların takıma bak, bizim takıma bak. Bizim takım daha az ha. Onların takım daha fazla. Kane var, Toz, Mark Henry var.
Arkadaşlar bir de bu videodan sonra Battle Flip çekebiliriz belki.
Çekeriz, çekeriz. Oo, deli maç başlıyordu. Deli maç.
Battle Flip'te bu arada ben hep olacağım. Çünkü Battle Flip kişilik. Yani iki kişilik değil de.
Deli maç. Yanımıza Mustafa geldi. Yani Mustafa nasıl değil mi?
Ne oluyor ya?
Bak ben şu Mustafa. Gördün mü? Şu.
Ben neredeyim?
Sen yoksun. Hayır, öyle değil.
Yani Mustafa şey oluyor arkadaşlar, nasıl? Bizim arkadaşımız diyelim Mustafa.
Ama bizden biraz küçük. Ben buyum bak şu. Görüyor musun bunu?
Bu tek kişilik olduğu için. Çekilin önümden. Oo, bam. Şimdi oyuna Ryback. Bir dakika. Kamera tut. Çık çık Ryback, Ryback.
Sus hadi.
Ryback geliyor.
Hayır.
Mustafa, Mustafa. John Cena çıkıyor, Ryback dövüyor. Bu arada ben sadece John Cena'yım arkadaşlar. Ryback falan değilim. Ryback çok feci dövüyor.
Şimdi arkadaşlar bekleyecek.
Şu an ben oynamıyorum. Şu an ben oynamıyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bekleyecek.
Aha ben girdim yine. Beni niye sokuyorsun oyuna? Ben daha yeni çıkmıştım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Beni niye götürüyorsun oğlum? Beni götürüyor oraya buraya. Ya yapma. Hadi. Döveceğim. Döveceğim seni. Yüzüne yumruk atacağım. Yüzüne yumruk. Ve özel hareket mi gelecek? Hadi. Hadi. Adamı şu an öldürüyorum. Öldürüyorum. Hadi. Son darbe geliyor. Özel hareket için son darbe geliyor. Sen oradan niye konuşuyorsun? Bu arada arkadaşlar bu son maç söyleyeyim.
Şu an okuldayız.
Evet.
Benim annem okulda çalışıyor.
Yüzüne atladım. Kendisini. Special yazıyor o özellik. Hadi kalk, kalk bakalım. Kalk bakalım oğlum. Ana hakem ayrılıyor sahada. Güzel hareket geliyor. Sırtı taşlayarak öküz kadar adamı, deli dana adamı. Yere vuruyor. Bitti bu iş. Hadi. Pişiu pişiu. Bir. İki. Aa, kalkıyor. Ben çıkacağım oyundan.
Kaç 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 kaç. Ayı Big Show girsin ayı.
Acımıyor mu elleri?
Yapma, acımıyor ki, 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 acımıyor ki. Şu an ben hiçbir şeyle ellemiyorum. Zaten ben John Cena'yım. Oo, Rusev'le. Ana bu da White ailesinden. İkisi. Oo, süper kapışma arkadaşlar. Nefis kapışma. Aa, Dolph Ziggler seni kim Ziggler? Wow. Dolph Ziggler, Dolph Ziggler yani. Arkadaşlar bu videoyu da sonlandırmak zorundayım çünkü okuldan çıkıyoruz. Görüşürüz.